Çok kalabalık.
Evet, çok kalabalık. Hiç sevmem kalabalığı.
<laughs> Evet, ben çok severim.
Maalesef. Evet, merhabalar. Kendime fantezi ayakkabı bakıyorum.
Evet, bakalım. Ama bugün çok kalabalık gerçekten burası. Şimdi de tatlıcıya gidiyoruz. Sonrasında da konser.
Hadi bakalım.
Şurası. Sakarya Tatlıcısı diyor. Hem de bak dışarıda da yer var.
Aa, süper. Tamam. Kuyruk var tatlıcıda.
Evet, burada genelde böyle oluyor.
İnşallah güzel. Peki.
Anne hadi ye bakalım. Hadi insanlar bir özensin yeme şeklinden.
Hmm.
Oh, çok lezzetli.
Çok lezzetli.
<laughs>
Çok güzel. Efsane. Alıyor, yapıyor mu? Ha?
Yalnız çok beğendim. Cumhuriyet Bayramı gezimizden kareler.
Evet. Anne, nasıl buldun tatlıları?
Tatlıları çok beğendim. Ekmek, e, vişneli ekmek tatlısını biraz fazlaca tatlı buldum. Ama e, ayva tatlısı efsane.
Şöyle gösterelim.
Efsane. Şurada küçücük kaldı.
Hmm. Aynen. Şöyle küçük kaldı ama bir şey söyleyeceğim.
Efsane. Efsane.
Gerçekten böyle kaymak tadı başka.
Evet, kaymak da çok lezzetli. Çok güzel.
Ya bir de şöyle bence çok e, ayva tatlısı şekerli değil. E, çok böyle içi baymıyor.
Evet.
Benim en sevdiğim tatlılardan biri. Burası kaç? bin dokuz yüz bin dokuz yüz on birde. bin dokuz yüz on birde kurulmuş. Daha önce tatlılarını denemiştim ama annemle ilk defa. Zaten merak ediyordu. Geçen not aldı mı bence her türlü.
Süper. Çok güzel.
Evet, kesinlikle tavsiye ederiz. Çiçek Pasajı'na çok yakın burası. Sakarya Tatlıcısı diye geçiyor zaten. Hemen e, yani bulamasanız da sorabilirsiniz.
Buralara bekliyorsanız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Her yer karışık.
Parce que c'est des enculés quand ils l'aiment pas.
Aa, tamam ben oraya asıyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Evet anne, çekeyim mi?
Evet, duygularımı yazacağım.
Hadi bakalım.
Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi ki Türk'üz, iyi ki Türk doğduk.
Gayet güzel. Hı.
Hı hı. Evet anne, bugüne özel neler söylemek istersin?
Çok güzel bir gün geçirdik. Bugüne özel yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bayrak ojelerimi sürdüm.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, kaç yıllık bluzumu giyindim anneciğimden hatıra. Gayet güzel vakit geçirdim. Oğluma teşekkür ediyorum.
Ya ben de sana teşekkür ediyorum. Beraber gayet böyle gezmeyi zaten severiz.
Evet.
Ee, konser öncesi de çok böyle güzel, anlamlı oldu.
Evet.
Zaten anne senin bu tamamen şey bayram kombinin gibi oluyor.
Evet, evet, her bayramda giyindiğim bluzum.
Evet. Evet. Aynen. <laughs> Bir şeyin Atatürk şey, ne posterin eksik.
Evet, tam Evet.
<laughs> Yaşasın Cumhuriyet diyoruz.
<chuckles> Evet. Yaşasın, evet.
Evet, ilelebet.